Her yatırımcının aklında o meşhur soru vardır. Piyasayı düzenli olarak yenmek gerçekten mümkün mü? Yoksa hepsi sadece şans mı? İşte bugün bu sorunun tam da kalbine inen ve yatırım dünyasına bakışınızı tamamen değiştirebilecek bir teoriyi, etkin piyasa hipotezini masaya yatırıyoruz. Bir saniye durup düşünelim. Aldığınız bir hisse senedinin fiyatı, o şirketle ilgili bilinebilecek her şeyi, yani tüm bilançoları, haberleri, beklentileri, hatta içeriden gelen bilgileri bile anında yansıtıyor olabilir mi? İşte finans dünyasını yıllardır meşgul eden bu sorunun cevabını arayan teorinin adı etkin piyasa hipotezi. Peki bu bölümde nelerden bahsedeceğiz? Önce piyasa etkinliği tam olarak ne demek ona bakacağız. Sonra bu etkinliğin üç farklı formunu inceleyeceğiz. Ardından bunun biz yatırımcılar için ne anlama geldiğini konuşup son olarak da teorinin gerçek hayatta karşılaştığı çatlakları yani anomalileri ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak nedir bu piyasa etkinliği? Gelin teorinin en temeline, kalbine bir yolculuk yapalım. Etkin piyasa hipotezi en temel haliyle bize şunu söyler: bir finansal varlığın, mesela bir hisse senedinin fiyatı, o varlıkla ilgili ne kadar bilgi varsa, ister kamuya açık, ister özel olsun, hepsini o an yansıtır. Yani fiyatlar her zaman doğru ve adildir. Yeni bir haber düştüğü an, piyasa buna saniyeler içinde tepki verir ve fiyatı günceller. İşte teorinin en çarpıcı ve belki de en moral bozucu sonucu bu. Eğer piyasa gerçekten bu kadar etkinse, ucuz kalmış bir hisse bulmak ya da kimsede olmayan bir tüyoyla para kazanmak diye bir şey mümkün değildir. Çünkü o hisse zaten hiçbir zaman ucuz kalmamıştır. Fiyatı olması gereken yerdedir. Yalnız etkinlik dediğimiz şey siyah ve beyaz gibi değil. Yani piyasa ya etkindir ya da değildir diyemeyiz. Teori, bilginin fiyatlara ne kadar ve ne hızda yansıdığına göre etkinliği üç farklı seviyeye ayırıyor. Bu seviyeleri anlamak, teorinin ne kadar iddialı olduğunu görmek açısından çok önemli. Birinci ve en temel seviye zayıf form. Bu form der ki, bir hissenin bugünkü fiyatı, onun geçmişteki tüm fiyat ve hacim bilgilerini zaten içeriyor. İkinci seviye olan yarı güçlü form ise çıtayı yükseltir ve der ki sadece geçmiş fiyatlar değil, kamuya açıklanmış ne kadar bilanço, haber, analist raporu varsa hepsi anında fiyata yansır. Ve geldik en katı, en iddialı seviyeye, güçlü form. Bu da der ki sadece kamuya açık bilgiler değil, henüz açıklanmamış, sadece şirket içindeki birkaç kişinin bildiği özel bilgiler bile bir şekilde fiyatların içindedir. Peki tamam, teori güzel ama bütün bunların bizim için pratik anlamı ne? Eğer bu hipotez doğruysa günlerce uğraşıp yaptığımız analizler, kullandığımız yatırım stratejileri tamamen bir zaman kaybı mı?
Teorinin her bir seviyesi aslında çok popüler bir yatırım stratejisine geçersiz kılıyor. Mesela eğer piyasa en basit haliyle, yani zayıf formda bile etkinse, o zaman geçmiş fiyat grafiklerine bakarak geleceği tahmin etmeye çalışan teknik analiz işe yaramaz. Eğer piyasa yarı güçlü formda etkinse, ki çoğu kanıt bu yönde, o zaman saatlerce bilançoları, raporları incelediğimiz temel analiz bile size piyasa üstü bir getiri sağlamaz. Güçlü form doğruysa içeriden bilgi almanın bile bir faydası yoktur. Belki de en radikal çıkarım bu. Eğer piyasa gerçekten etkinse, o en parlak zihinlerin yönettiği, milyarlarca dolarlık profesyonel fonların bile piyasa ortalamasını istikrarlı bir şekilde yenmesi mümkün değildir. Evet, yendikleri yıllar olabilir ama teoriye göre bu, yetenekten çok şansın bir sonucudur. Buraya kadar her şey kulağa çok net ve düzenli geliyor, değil mi? Ama gerçek dünya, teorideki kadar kusursuz mu? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani bu kusursuz görünen teorinin bir türlü açıklayamadığı tuhaflıklara, yani piyasa anomalilerine geliyoruz. Yapılan sayısız araştırma, piyasada sürekli tekrarlayan ve etkin piyasa hipoteziyle çelişen bazı desenler olduğunu gösteriyor. Mesela küçük ölçekli şirketlerin hisseleri dev şirketlere göre sistematik olarak daha yüksek getiriler sağlıyor. Ya da her Ocak ayında hisse senedi piyasasında yılın diğer aylarına göre anormal derecede yüksek bir getiri eğilimi gözlemleniyor. Benzer şekilde düşük fiyat bölü kazanç oranına sahip değer hisselerinin yüksek F bölü K'lı büyüme hisselerini uzun vadede yenmesi de bir başka anomali. Bunlar eğer piyasa yüzde yüz etkin olsaydı asla görmememiz gereken şeyler. Ve belki de teorinin güçlü formuna en büyük darbeyi vuran kanıtlardan biri bu rakam, yüzde sekiz. Yapılan bir çalışmaya göre yöneticilerinin kendi şirketlerinden hisse aldığı firmalar, yöneticilerinin hisse sattığı firmalara kıyasla yılda ortalama yüzde sekiz daha fazla getiri sağlamış. Bu, içeriden bilginin kar getirebileceğine, yani piyasanın güçlü formda etkin olmadığını gösteren çok somut bir kanıt. Peki tüm bu anomaliler bize ne söylüyor? Aslında şunu, piyasalar büyük ölçüde etkin, evet ama kesinlikle mükemmel değil. Yatırımcıların bazen aşırı tepki vermesi, bazen sürü psikolojisiyle hareket etmesi gibi insani faktörler piyasada bu tür kalıcı boşlukların ve desenlerin oluşmasına neden oluyor. Bu da zaten davranışsal finans gibi yepyeni bir alanın doğmasını sağladı. Ve en başa, o büyük soruya geri dönüyoruz. Piyasalar büyük oranda etkin, evet ama içinde anomaliler, yani davranışsal boşluklar barındırıyor. Bu durumda piyasayı yenenler sadece şanslı olanlar mı, yoksa bu verimsizlikleri görüp bunları bir stratejiye dönüştürebilen yetenekli yatırımcılar mı? Sanırım nihai cevap bu ikisinin arasında bir yerde ve bu her yatırımcının kendi kendine sorması gereken bir soru. Finans Teorisi serisinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.